Herkese merhaba. Ben Çivili Kasnak Bilgi. www.canımanne.com sitesinin editörüyüm. Hatırlarsanız sizlerle daha önceki videomda çorap başlamıştık. Bebek çorabı. 6 ilmek atmıştık. Şişimizi çapraz çevirip bir sıra örüp bir sıra artırarak baş parmağımızdan küçük parmağımıza kadar artırmamıza devam etmiştik. Kavraması tamamlandıktan sonra da düz olarak devam ettik. Bu kısımda üst kısımdan ayak bileğimizin, ayağımızın üst kısmından ayak bileğimize kadar ördükten sonra taban kısmını kurmak için arka kısmı sadece düz olarak öreceğiz. İki şişimizi bileğe kadar ördükten sonra bırakıyoruz ve ayağımızın alt kısmının topuğa gelecek kadar örgümüzü uzatıyoruz. Şimdi sizlerle topuk çalışmasını göstereceğim. Yine kenar ilmeğimizi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde düz örerek tamamlıyoruz. Başı kadar düz örgümüzü yaptık. Şimdi ters çevireceğiz. Aynı işlem yine ters örgü yaparak kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ters örgümüze devam ediyoruz.
İlmek sayımız toplam 18. Arka topuk kısmını kastediyorum. 4 şişimizde 9 ilmek bulunmakta her bir şişte. Şu kısımlar hepsi eşit olacak şekilde 9 ilmek bu şişte, 9 ilmek bu şişte, 18 ilmek de arka şişimizde var şu an. Tek şişi düşürdüğümüz için 18 ilmek. Şimdi topuk örgümüz için 18 ilmekten ilk önce kenar ilmeğimizi ördük ve 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 6 ilmek öreceğiz. 4, 5 ve 6. ilmekte ikisini birlikte alıyorum. Bakın 2, 4, 5 ilmek ördüm gördüğünüz gibi. Şişimde 5 ilmek var ve 6. ilmeğime gelince ikisini birlikte örüyorum. Yani eksiltiyorum. Tekrar 1, 2, 3. Buradan da yine 6. ilmekle yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu ikisini birlikte örmemiz gerekiyor. Bakın burada yine 5 ilmek kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Ve düz örgümüze geçiyorum. Ters çeviriyorum. Yine 5 ilmek örüp yine arka taraftan ters keseceğiz. 2, 3, 4, düzeltiyorum. Yine bir ilmek kenarda 4 ilmek bıraktık. 5 ilmek de hatırlarsanız bu kez ikisini birlikte keseceğiz. Çünkü şu şişteki ilmeklerimizi azaltmamız gerekiyor.
1, 2, 3, 4, 5 ilmekti. 5. de hatırlarsanız kesmemiz gerekiyordu. 4 ilmek kaldı şu an ikisini birlikte öreceğimiz için. Evet. 4 ilmeğimi de kesiyorum. Tekrar aynı işlemi ön tarafta yapacağız. 3 ilmek bu kez kaldı ve yine ikisini birlikte ördük. Tekrar yine buradan 3 ilmek bırakıyoruz. İkisini birlikte örüp kesme işlemini gerçekleştiriyoruz ve düz örgümüze devam ediyoruz. Tekrar yine bu kez 2 ilmek kalacak. 2 ilmek bıraktık ve ikisini birlikte ters olarak ördük. Tekrar diğer tarafta da 2 ilmek bırakıp ikisini birlikte öreceğiz. Tabii topuk yapımı farklı farklı herkese göre. Ben size ileriki zamanlarda yine farklı bir topuk kesimiyle bir çalışma yapacağım. Şimdi ön taraftan yine kesimini yapacağız. Bu kez bir tane bırakıyoruz. Bir tane yaptık. Evet, şimdi ikisini birlikte öreceğiz. Yine bu başta bir tane bırakıp ikisini birlikte öreceğiz. Ve tekrar düz örgümü bir ilmeğimde yapıyorum. Şimdi ters tarafa geçtim.
Ters tarafta yine buradan bir kat kaçırma olayı yapılmış. Evet. Tersten örgümüzü örelim. İkisini birlikte ördük. Son iki ilmeğimizi de birlikte öreceğiz şimdi ve tamamlamış olacağız topuk kesimini. Evet. Topuk kesimini şimdilik tamamladık. Şimdi sizlerle şişlerimizi diğer örgümüzün şu kenar kısımlarındaki kenar ilmeklerine birer tane sırayla toplayarak devam edeceğiz. İlmek sayıları zaten kenar örgülerde bellidir. Evet, topladık. Şimdi diğer taraftan aynı işlemi yapacağız. Bunu da bu taraftan almamız gerekiyor. Şu şekilde yakın çekim olarak gösteriyorum. Evet. Böylelikle tamamladık.
Şimdi ters örgümüzü yapacağız. Bütün ilmekleri topladığımız şişte öreceğiz. Toplama işlemimizde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi topuk oluşuyor. Bugünlük sizlerle çalışmamız bu kadar. Sonra örgümüzü şu şekilde devam ettirerek boğaz kısmını da örmüş oluyorsunuz. Yine bir sonraki örnekli bu kez çorap çalışmamız veya patik çalışmamız olacaktır. Sizlerle onu paylaşacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle sizlere kolay gelsin.